Dayanıyor, ötmüyor. Tabi günler geçtikçe bizim Raskolnikov'un psikolojisi daha da bozuluyor, daha da bozuluyor. Bir yandan peşinde komiser Petkovic, bir yandan ilk savaşından duyduğu vicdan azabı, ilk adam öldürmesinden duyduğu vicdan azabı ve bir gün Sonya ile otururlarken Sonya'ya bu tüm olayı anlatmaya başlıyor. Sonya da duyup duyabileceğiniz en aptalca tavsiyeyi veriyor tabii ki. Sen diyor bu vicdan azabıyla yaşayacağına git polise tüm olayı anlat. Ama diyor anlatırken tüm olayı ev arkadaşının organize ettiğini anlatırsan sen diyor daha az ceza alırsın. Bir de Raskolnikov'u gaza getirmek için sen cezanı yatarken söz ben seni bekleyeceğim diyor. Tabi vicdan azabına zaten dayanamıyor Raskolnikov. Gidiyor polise tüm olayı ötüyor, dedemi de yakıyor. Tabi olan